Yenilecek.
Yiyecek.
Hayır, yenemeyeceksiniz.
Yiyecek.
Yenemeyeceksiniz.
Yiyecek.
Kaç kaç yenecek?
İki iki.
iki iki mi?
Evet.
Ha, iki iki yenilmez ki.
Biraz Beşiktaş'ın şeyi var ama.
Ne?
Beşiktaş'ın kurbağası var.
Neyi var?
Ya, yavrusu var Beşiktaş'ın.
<laughs> Fenerbahçe'nin neyi var?
Fenerbahçe'nin de kardeşi var.
Hmm, kardeşi. Adı ne kardeşinin?
Masupile. Masupile mi kardeşinin adı?
<laughs> Sen futboldan anlıyor musun?
Anlıyorum.
Çok mu?
Çok anlıyorum.
Benden çok mu anlıyorsun?
Sen, senden ben iki falan anlıyorum ama.
<laughs> Senin yaşın kaç?
Yaşım, yaşım bir.
Hadi bakayım. Futbolcuları say.
Futbolcuk, onlar çok severmiş futbol.
<laughs> Sen hangi takımlısın? Beşiktaşlı mısın? Fenerbahçeli misin?
Fenerbahçeliyim.
Hayır.
Beşiktaşlıyım.
<laughs> Üstündeki forma ne o zaman?
Üstündeki forma da Beşiktaş.
Hayır, o Fenerli.
Fener. Seninki de Fenerli.
Hmm, sen nereden biliyorsun Fener'i?
Ama ama anneminki de Fenerli.
Ben seni öpersen Fenerbahçe yenecek biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Gel o zaman öpeyim. Gel. Gel öpeyim gel.
Boyun kaç?
Ne bileyim ben senin boyunu.
Bak şöyle.
Ee, yere yatıp boyunu gösteriyoruz. Kalk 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 kalk. Hadi videoyu kapatıyoruz. İzleyenlere el salla.